Demokrasi harika bir şey. İnsanoğlunun yönetim ve karar mekanizması olarak getirdiği en gelişmiş sistem. Ancak klişeleşmiş bir meselesi var. Neredeyse her toplumda tartışılır bu. Profesörün oyu ile çobanın oyu eşit olursa ilerleme ve gelişimi garanti edebilir miyiz? Seçilenler aynen toplumu mu yansıtmalı yoksa toplumun ilerlemesi için seçilme kriterleri farklı mı olmalı? Öyle ya, neticede demokrasi tek başına bakıldığında basit bir sayı oyunu. Hangi siyasetçinin seçmeni daha fazla çocuk yaparsa teorik olarak o tarafın iktidarı nesiller boyu sürebilir. Bu nedenle herkesin oyu eşit olsa da yönetimde ve kurumlardaki bürokrat ve teknokratların seçiminin demokrasiye değil meritokrasiye, yani liyakata, bireysel üstünlüğe, doğal güce ve yeteneğe dayalı olması herkesin menfaatine. Menfaatten de öte hayati bir işlevi var. Ancak o bürokratları, teknokratları göreve getiren siyasi temsilciler kendileri bizzat biraz merit sahibi değilse seçimleri de ona göre oluyor tabii. Öte yandan bir toplum demokrasiyi ortadan kaldıracak derecede meritokratikleşirse kaçınılmaz olarak faşizme evrildiğini de tarih bize gösteriyor. Meritokrasinin uygulanmadığı demokrasilerde ise yine kaçınılmaz şekilde toplum popülizme evrilerek büyük zararlara uğruyor. Her iki durumda da toplum sadece kendine değil başka toplumlara, gruplara da zarar vermeye başlıyor üstelik. Dolayısıyla bu ikisinin dengesi çok çok önemli. Bu videoda insana özgü zannettiğimiz demokrasi meritokrasi dengesinin nasıl kurulabileceğine ilişkin farklı perspektifler kazanabilmek adına doğadaki işlevleri bizim türümüz içinde hayati olan bir canlıya göz atacağız. Size bal arılarının hayatlarındaki en önemli kararı nasıl aldıklarını izah edeceğim. Hadi benimle gelin. Bal arılarının hayatındaki en önemli karar yeni bir yuva alanı seçmektir. Peki gidilecek olan yeni yerin bütün koloni için yeterince büyük ve güvenli olduğundan nasıl emin oluyorlar? Hepsi birlikte oraya uçtuklarında nereye gideceklerini nasıl biliyorlar? Çoğumuz tüm bunlara kraliçe arının karar verdiğini zannediyoruz. Oysa bal arıları biraz karmaşık da olsa yeni yuva alanını son derece demokratik ve meritokratik bir süreçle seçiyor. Bizim ilgilendiğimiz şey de bunu yaparken kullandıkları bu iki şeyin dengesinin ne olduğu. Unutmayın ki bizden çok daha uzun zamandır bu gezegendeler ve milyonlarca yıldır var olduklarına göre alacağımız bazı dersler olabilir. 10.000 kişilik bir insan grubuna nereye gitmek istediklerini sorun. Kaotik bir yanıtla karşılaşırsınız. Ancak 50.000 arıdan oluşan bir sürü bile kolektif bir karar oluşturmada insanlardan çok daha başarılıdır. Bunun nedeni de bir emre itaat ediyor olmaları, robot gibi olmaları değil üstelik. Arılar mümkün olan en iyi yeni yuvayı bulmak için en deneyimli izci arıların edindikleri bilgiler ile sürüye dönmelerini beklerler. Potansiyel yuva alanları hakkında edinilen bu bilgiler koloni içinde yayılır. Geri kalan arılar da bu bilgiler ışığında demokratik şekilde yavaş yavaş anlaşmaya varırlar. Bu demokratik süreçte liyakat ve uzmanlaşma temel alındığı için yeni yer seçiminde hatalar son derece nadirdir. Şimdi size ilk bakışta akıl almaz gibi görünen bu sürecin detaylarını anlatacağım. Her yıl bir sürünün yeni yuvasını seçme zamanı geldiğinde birkaç yüz keşif arısı nereye taşınacakları konusunda titiz bir fizibilite çalışması yürütüyor. İlkbaharın sonlarında veya yazın başlarında bir sürüdeki tüm bal arılarının 3'te 2'si kovanın içinde toplanarak büyük uğultulu bir top haline geliyor. Sonra bu grup bir anda eş zamanlı şekilde kovandan çıkıp yakınlarda buldukları bir ağaç dalında veya ağaç yoksa bir direkte veya başka bir yerde küme oluşturuyorlar. İşte ne oluyorsa o dalda oluşturulan küme içerisinde oluyor. Yeni evlerine gitmeden önce bazen birkaç saat, bazen birkaç gün boyunca orada kalıyorlar. Bu kritik toplantıda neler yaşandığına geçmeden önce anlatacağım bilgileri nasıl öğrendik ona kısaca değineyim. Eski Mısır zamanlarından beri insanoğlunun arıcılık yaptığını biliyoruz. Ancak arılar hakkında pek çok şeyi daha yeni yeni keşfettik, keşfetmeye de devam ediyoruz. En önemli çalışmaların çoğu da Martin Lindauer adlı öncü bir Alman bilim adamı tarafından gerçekleştirildi. 1949 yılının bahar ayında davranış bilimci Lindauer bir arı sürüsüne bakarken sıra dışı bir şey fark etti. Birkaç arı bariz şekilde sürüden çok daha farklı hareket ediyordu. Lindauer biraz daha yakından inceledi. Bu arıların garip şekillerde sallandığını gördü. Bir süre sonra bu garip hareketlerin aslında bir çeşit özel dans olduğunu anladı. Lindauer bu dans eden arılarla ilgili birkaç önemli ortak özellik daha fark etti. Birincisi, dans eden arılar normalde olduğu gibi polen taşımıyorlardı. Artı birçoğu kirli görünüyordu. Mesela biri isle kaplıydı, diğeri tuğla tozuyla, bir diğerinin üzerinde un gibi görünen bir toz vardı. Lindauer'in aklındaki soru orada belirdi. Acaba bu arılar yeni bir yuva mı arıyorlardı? Lindauer'in konuya ilişkin deneyleri yıllar aldı ancak sonunda hipotezini doğruladı. Evet, arılar birbirlerine en bol nektarın nerede olduğunu söylemek için bugün her birinin ne anlama geldiğini bildiğimiz ve hatta 2010'lu yıllarda artık matematiğini de oluşturduğumuz 3 boyutlu uzayda koordinat ifade eden farklı dans hareketleri kullanıyorlar. Lindauer aynı zamanda tüm bu karar alma sürecini de detaylarıyla ortaya çıkaran ilk kişi oldu. 2008'de hayatını kaybeden Lindauer'in başkanlık ettiği pek çok toplantıda bal arılarının kullandığı yöntemi kullandığı aktarılıyor. Biz şimdi tekrar arılara dönelim ve kabaca kovanı bir tanıyalım. Öncelikle tüm arı çeşitlerinden değil, özel olarak bal arılarından bahsettiğimin altını çizeyim. Zira 20 bin arı türü var ve bal arıları bunların içinde en sosyal türlerden biri. Bugün var olan tüm arı çeşitleri 100 milyon yıl önce ortaya çıkmış olan eşek arısından evrimleşerek çeşitlendiler. Yaban arıları ve bal arılarının arasındaki en önemli fark da bal arılarının etobur olmamaları. Sadece nektar ile geçiniyorlar. Arı kovanının kalbinde şaşalı titrine rağmen esasen tek bir görevi olan kraliçe var. O görevde yumurtlamak. Her yaz 150 bin kadar arı larvası bırakıyor. Bu larvaların büyük çoğunluğu tamamı dişi olan işçi arılara dönüşüyor. Sadece %5'i erkek arı oluyor ve onların da tek amacı diğer kolonilerden Kraliçeleri bulup onlarla çiftleşmeye devam etmek. Yeni yuva bulma zamanı geldiğinde kraliçe ana arı hücreleri olarak bilinen kovandaki birkaç özel hücreye yumurtalarını bıraktıktan sonra sürü için hazırlıklar başlıyor. Özel hücrelerin kraliçe tarafından doldurulduğunu gören işçiler kraliçeye farklı muamele etmeye başlıyorlar. Kraliçeyi diyete sokuyorlar. Onu daha az besliyorlar ve hatta onu sık sık sarsmaya ve ısırmaya başlıyorlar. Sonunda kraliçe vücut ağırlığının yaklaşık %25'ini kaybediyor ve böylece uçabilecek kadar hafif hale geliyor. Ama o ana kadar hiç uçmamış olduğu için kraliçe nereye gidilmesi gerektiğini falan bilmiyor. Kovan dışındaki dünyadan bihaber. Dolayısıyla bu konuda kimseye emir verebilecek bir konumda da değil. Kovana ilişkin en önemli kararda bir rolü yok. Yani bu anlamda pozisyonu son derece sembolik. Birkaç gün sonra kovan sürü halinde toplanmaya hazır olacak ve arıların 3'te 2'si kraliçe de dahil olmak üzere yuvadan uçup asla geri dönmeyecekler. Ama önce bahsettiğim o ağaç dalına yerleşecekler. Bu arada orijinal kovanda özel ana arı hücrelerine bırakılmış olan yumurtaların arasından çıkan ilk ana arı sadece ana arının çıkarabildiği özel bir ses çıkaracak. Yeni kraliçe bu özel sesle kovana varlığını duyuruyor. Kovan popülasyonunun gitmemiş olan 3'te 1'lik kısmına yeni kraliçelerinin geldiğini ilan ediyor. Eğer tam o sırada daha henüz kendini kabul ettirme turları atarken diğer özel hücrelerden birinden bir başka ana arı sesi gelirse işte o zaman durum kötü. Birden fazla kraliçe ortaya çıkmış ve bu kraliçeler ölümüne savaşmak zorundalar demektir. Ama bu başka bir hikaye. Biz uçup giden ve hala ağaç dalından sarkan arı sürüsüne ne olduğuyla ilgileniyoruz. Şimdi arılar bu dalda bekleşirken nereye gidecekleri konusunda acele etmeyecekler bir defa. Çünkü yanlış bir yuvaya giderlerse koloni kışı geçiremeyebilir. Kraliçe bu sarkıtın en güvenli yeri olan tam orta noktasında yer alıyor. Peki ne tür bir yer arıyorlar? Bal arıları için ideal bir yuva nedir? Lindauer 1955'te bunu öğrenmenin en iyi yolunun arıların kendilerine sormak olacağını öne sürdü. Ve araştırmasını New England'da Maine kıyısı yakınlarındaki Appledore adasına götürmeye karar verdi. Burası anakaradan uzakta sıcak bir iklime sahip olmasına rağmen kendi bal arısı türlerine sahip olmayan araştırma için mükemmel bir yer. Orada farklı ve ayarlanabilir şekillerde bir dizi kutu yaptı ve onları adanın etrafına farklı koşulları temsil edecek şekilde yerleştirdi. Ardından arıların çeşitli kutulardan hangisini en çok sevdiğini ve hangi faktörleri değerlendirdiklerini belirlemek için bir dizi dikkatli deney yaptı. Arıların neredeyse daima yaklaşık 40 litre kapasiteli ve alt kısmında küçük bir girişi olan, direkt yağmura maruz kalmayacak ve daha sıcak olması için güneye bakan, daha güvenli olması için de yüksek bir yuva tercih ettikleri ortaya çıktı. Bunların dışındaki faktörlerin arılar için pek önemli olmadığı anlaşıldı. Yuvarlak, uzun, köşeli, nemli veya rüzgarlı olup olmamasına aldırış etmiyorlar çünkü bu sorunları sonradan kendileri çözebiliyorlar. İzci bal arısı tespit ettiği potansiyel yeni alana yaklaşık 30 yolculuk yapıyor. Etrafında dolaşıyor ve içini dışını toplamda ortalama 37 dakika boyunca incelemiş oluyor. İşi bittiğinde bol miktarda bilgiyle toplantıya geri dönüyor. Bu şekilde çok sayıda izci arı farklı yönlere doğru keşfe çıkıyor. Appledore Adası'nda öğrenilen şu oldu. İzci arının dönüşte yaptığı dans ne kadar coşkuluysa incelediği yuva o kadar kaliteli ve uygun anlamı taşıyor. Bir dans ne kadar çok kez tekrarlanıyorsa bulunan yuva o kadar iyi demek oluyor. Bu daha coşkulu sallantı dansı daha uzun sürdüğü için titreşimler daha birçok izci arının dikkatini çekiyor. Birçok işçi arı da izcilik görevi alarak bizzat o arının bir sonraki uçuşunda yer alıyorlar. Bu da daha fazla arının siteyi kendi gözleriyle görmek için alanı ziyaret etmeye karar vermesine neden oluyor. Bunu insan toplumlarındaki sivil toplum örgütlenmesi gibi düşünebilirsiniz. Karar sürecindeki paydaşlar artıyor ve tabana yayılıyor. Eğer gidilen yuva vasatsa yalnızca hafif bir coşkuyla dans ediliyor ve dans fazla tekrar edilmiyor. Bu bilgiler ışığında arılar tek tek kendi kararlarını oluşturuyorlar. İzci arılar potansiyel yuva alanları hakkında bilgi yaymaya devam ediyorlar ve yavaş yavaş izci arılar arasında fikir birliği ortaya çıkıyor. Bu bizim bilimsel çalışmalarda peer review metoduna benziyor. Türkçesi akran denetimi olarak bilinen bu metot bir yazarın akademik çalışmasını aynı alanda uzman olan kişilerin incelemesine sunma süreci. Tarafsız denetim ve hakemlik yapabilecek bir uzmanlar topluluğuna ihtiyaç duyuluyor tabii. Herhangi bir arı tek başına hata yapabilir. Ancak çok sayıda arı aynı şeyi yaptığında risk daha sınırlı ve neredeyse her zaman sonunda en doğru karar ortaya çıkıyor. İzci arıların kendi aralarında anlaştığını ve görüş birliğine vardığını gören diğer arılar da daha hızlı ikna oluyorlar tabii. Yani burada karar vericiler arasında yine yarı temsilci görünümlü izci arı olarak bilinen yüzlerce deneyimli işçi arı var. Ancak diğer işçi arıları ikna etme gereği hiçbir aşamada azalmıyor ve teknokratlar oy birliğine varsa da halk arasında tam bir fikir birliği aranmıyor. Ama teknokratların oy birliği içinde başta STK görevi yerine getiren arıların ve diğer geri kalan tüm arıların desteği gerekiyor. Yani meritokrasi demokrasiyi ezemiyor, demokrasi de meritokrasinin önüne geçemiyor. Bu nedenle yüksek kaliteli bir yuva sitesi zamanla daha fazla destek kazanıyor. Elbette arıların sisteminde de aksayan yerler olabiliyor. Çok nadir de olsa bazen eşit potansiyele sahip iki yuva bulunuyor mesela. Lindauer'in araştırmasında bir arı sürüsü bilinçli olarak bu durum ile karşı karşıya bırakılmış. Sürü yolda ikiye bölünmüş ve o karışıklıkta kraliçe kaybolmuş. Arılar çekingen bir tavırla eski kovanlarına geri dönüp çıkan yeni kraliçeye biat etmişler. Böyle durumlarda insanoğlu biraz daha yaratıcı çözümlerle gelebilse de bizim de tarihimizde anlaşamayınca bölünme, parçalanma ve hatta yok olma hikayeleri bolca var. Biz tekrar dönelim taşınma sürecine. İzci arıların tüm keşifleri tamamlandıktan ve getirdikleri tüm bilgiler edinildikten sonra aralarında en tecrübeli olduğu düşünülen izci arı tiz bir ses çıkarmaya başlar. Bu ses hareketlenmeye neden olur ve kümedeki sıcaklık yükselir. Ardından tüm izci arılar davranışlarını yeniden değiştiriyor. Vızıltı ile oradan oraya koşuşturmaya başlıyorlar. Sürü boyunca her yöne koşuyorlar. Kanatlarını açıyorlar ve yüksek sesle vızıldıyorlar. Tüm bu bahsettiğim davranışlar 2006 yılından bu yana her bir arıyı takip eden gelişmiş kameralar ve bilgisayar teknolojileri kullanılarak defalarca teyit edildi. Dediğim gibi çoğu yeni yuva potansiyellerini bile görmemiş olan on binlerce arı toplu şekilde tek bir fikir birliğine varmıyor. Bunun yerine sürekli olarak keşif arılarına bakmaya devam ediyorlar. Keşif arıları kendi hatalarında ısrar etmedikleri gibi daha iyi olan yuvaya doğru daha sık uçmaya başlıyor. O birkaç gün sürebilen dönemde öyle bir an geliyor ki izci arıların yarısından fazlası aynı siteye gitmiş oluyor. İşte o noktada arıların geri kalanı tüm sürünün uyumlu olup olmadığını kontrol etmek yerine sadece belli bir sitenin yeterli desteğe sahip olup olmadığını kontrol ediyorlar. Yani oy birliği değil, tıpkı insan demokrasilerinde olduğu gibi oy çoğunluğuyla karar veriliyor. Ama teknokratların ne yaptığına bakılarak. Benim bulduğum yuvaya gelirseniz bal için daha az çalışacaksınız, daha az sayıda petek dolduracaksınız diyen bir gruba bakılarak değil. Ve teknokratlara, izci arılara bakmalarına rağmen burada temsili değil doğrudan demokrasinin bulunduğunu görüyoruz ayrıca. Bildiğiniz gibi insanoğlunun siyaseti bireylerin büyük nüfus adına kararlar aldığı temsili demokrasi etrafında örgütlenme eğiliminde. Neden? Çünkü doğrudan demokrasinin pratik zorlukları var. Doğrudan demokrasiye yakın bir model kullanan arılar ise yüzlerce izci arının getirdiği bilgileri onlardan direkt dinliyor. Yani bilgiler merkezi bir otoriteye değil direkt halka aktarılıyor. Ve bir sürü ne kadar kalabalıksa aynı oranla o kadar çok izci arısı çıkıyor ve o kadar daha fazla keşif yapılıyor. Yani insan toplumlarında olduğu gibi arılarda da daha fazla nüfus orantısal olarak daha fazla yetenek, daha fazla alternatif getiriyor. Ancak insan toplumlarının aksine nüfus ne kadar artarsa artsın arılar doğrudan demokrasiyi elden bırakmıyorlar. O halde çok önemli noktalarda arılardan alabileceğimiz dersler şunlar. İlk ders, liderlere çok az önem vermek. İzci arıların görüşlerinin hepsi eşit derecede önemli. Bu nedenle tek bir arının sürüyü kötü bir karara zorlama riski çok düşük. İkinci ders ise yeni bir yuva alanı seçerken hatalar nadir oluyor. Çünkü arılar fikri sabit hareket etmiyor. Hiçbir şeyin fanatiği değiller. Kraliçelerinin bile gördüğünüz gibi fikir ayrılığı oldu mu takip etmeyebiliyorlar. Lindauer bu süreci daha iyi anlamak için bir arının sırtına kırmızı boya sürmüş. Kırmızı adını verdiği bu arı bir sabah ideal bir yuva alanı bulduğunda sürüye dönmüş ve 6 dakika süren heyecanlı bir sallanma dansı yapmış. Sonra ikinci bir değerlendirme için potansiyel alana geri dönmüş. Ama bu ikinci seyahatten döndüğünde Hiç dans etmemiş. Şaşırtıcı bir şekilde bir yerin reklamını kısa sürede durdurmanın arılar arasında standart bir keşif davranışı olduğu anlaşıldı. Diğer bir deyişle izci arılar insanların yapmadığı bir şeyi yapıyorlar. Zamanla fikirleri hakkında daha az tutkulu hale geliyorlar. Beğendikleri şeyden bilakis daha çok şüphe duymaya başlıyorlar. Ve garip bir şekilde de olsa bu aslında sürecin ilerlemesine yardımcı oluyor. Lindauer işin içinde arının kredibilitesinin bile rol oynadığını belirtiyor. Hatalı seçimde ısrar etmiş olan arı diğer arıların siteyi ziyaret edip beğenmemesi halinde meritini yani üstünlüğünü yitiriyor. Ancak bulduğu yuvanın propagandasını kesince o yuvaya destek azalıyor ama arı bir şey kaybetmiyor. Aksine yapması gerekeni yaptığı için destekleyeceği diğer izci arı onun kredibilitesi sayesinde daha çok destek buluyor. Yani kendi hatasını gören ve kabul eden arının etkisi azalmıyor, artıyor. Süreçten güçlenerek çıkıyor. İnsanlar öyle değil. Çok inatçıyız. Ya çok seviyoruz ya çok nefret ediyoruz. En mantıklı olması gereken, hesaba kitaba dayanması gereken şeylerde bile duygusallaşıyoruz. Tartışmalarda sık geri adım atabilsek, kendimizden başkalarına da güvenebilsek, zamanla bunun bizi daha prestijli kılabileceğini düşünemiyoruz. Üçüncü ders, her zaman birden fazla çözüm aramak. Çok farklı yönlere uçacak olan arıların boş işle uğraştığını düşünemeyiz, değil mi? Yani bizim memlekete bu gitmez, bu bize uymaz, bir numara büyük gelir, iki numara dar gelir gibi düşünmek yerine denenmemiş, bakılmamış, şans verilmemiş görüşleri, hedefleri ve çözüm önerilerini bilmek faydalıdır. Arılar olasılıkları en baştan en üst düzeye çıkararak geleceklerini öyle garanti altına alıyorlar. <laughs> Yani kovanda %10 baraj olduğunu falan düşünebiliyor musunuz? Dördüncü ders ise başı sonu belli bir dönem içerisinde iyi bir karara ihtiyaç varsa sürekli mükemmel bir karara gerek duymak yerine evrensel bir onaya sahip olmasa bile bir fikrin işe yarayacağı görüşü olgunlaştığında bazen ileri gitmeye değer. Tıpkı izci arıların sürünün yeni bir yuvaya taşınması için süreci başlatırken yaptığı gibi. Beşinci ve son ders. İnsanların bilgiyi bağımsız olarak inşa etmelerine izin vermek gerekir. İnsanlara kendi fikirlerini oluşturmaları için bir alan vermek daha sağlıklı, daha iyi bilgilendirilmiş tartışmalara yol açıyor. Peki sistemsel olarak ne gibi yeni süreçler, ne gibi yeni mekanizmalar tehayyül edebiliriz bu perspektifle? Benim aklıma gelen bir mekanizma söyleyeceğim. Lütfen siz de sizin aklınızda oluşan potansiyel yeni yolları yorumlara yazın. Mesela X bir ülkede sayıştay raporları, bütçe kalemleri ve yeni vergi mevzuatları teknolojinin müsaade ettiği ve gelecekteki teknolojilerin bunu sağlayabileceği ölçüde raporları ve düzenlemeleri hazırlayanlarca direkt olarak vatandaşa iletilse. Bu söylediğim devlet yönetiminde kağıdı tamamen bırakmış ülkelerde yapılıyor. Örneğin Estonya. Her vatandaşın resmi bir e-mail adresi var ve meclisin aldığı kararlar, yasalar, düzenlemeler, tasarılar Anında mail olarak vatandaşlara geçiliyor. Artık sadece sonuçlar değil, sürecin hazırlık aşamalarının da iletilmesi ve hatta geri dönüş bildirimleri edinilmesi mümkün. Peki bu mümkün olduğuna göre eksik olan ne? Gelen her maili okuyor musunuz? Hayır. Peki ya tıpkı oy kullanmak, askere gitmek, vergi ödemek vesaire gibi bu bilgilere zaman harcamak da yurttaşlık görevi sayılsa? Bu bilgilerin belli bir süre içerisinde gözden geçirilmiş, okunmuş ve hatta anlaşılmış olduğu bir şekilde teyit edilebilse. Örneğin gelen bildirime ilişkin kısacık bir soru cevap kısmı yapay zeka gözetimi altındaki bir sitede doldurulmak zorunda olsa, buna da ek olarak oy kullanmadığında nasıl ceza ödüyorsan, vergi ödemediğinde nasıl ceza biniyorsa, bu bilgileri edinmek için gerekli zamanı ayırmadığında da bir cezası olsa, ona da ek olarak devlet bu konularda bilgilendirdiğini kanıtlayamadığı vatandaşlarından vergi alamasa, yönetici ve yönetilen her iki taraf içinde havuç ve sopa birlikte işlese ve tabii bir de temsilci olabilmek için aranan yeterlilikler biraz da olsa yukarı doğru çekilse. Bazı iki meclisi sistemlerde onay mercinden biri olan senato için aday gösterilenler genellikle daha akil, daha uzmanlık alanları bulunan kişiler oluyor. Temsilcilikte aranan kriterleri bırakın yukarı çekmeyi, henüz hayat ve eğitim tecrübesi bulunamayacak yaşlara indirmek, ilk ve orta öğretim seviyelerini yeterli görmek, herhangi bir yabancı dil veya uzmanlık aramamak bir toplumu o temsilcilerin elinde daha güvende kılabilir mi? Yoksa bu sadece grup liderinin henüz karakteri olgunlaşmamış, daha kendi ayakları üzerinde duramayan, pozisyonunu, kariyerini, geleceğini, her şeyi liderine borçlu tecrübesiz temsilcileri dilediği gibi kullanabilmesi için mi? Gördüğünüz gibi izci olan arılar temsil ile teknokratlığın çok önemli bir birlikteliğini kullanıyorlar. Her ikisi de tam değiller. Yani doğrudan demokrasi nedeniyle temsili yetkileri zayıf. İşçi arıların sadece onların yeteneğine inanıp güvenmeleri de söz konusu değil. Zira onlara eşlik edip bizzat izcileri denetliyorlar. Bununla birlikte izci arılar ile sürünün geri kalanı arasındaki ilişkiye kraliçe karar vermiyor. Sıradan arılar yakınlarında bulunan izcileri sürekli takip ediyorlar ve tutarlı olup olmadıklarını görebiliyorlar. İzciler kraliçeye değil, işçilere duyarlı ve onlara karşı sorumlu. Bu da bana vekillerin siyasi lider tarafından belirlenmediği bir dar bölge seçim sistemini çağrıştırıyor. Tabii çok kaba bir resim çizdim ve pratikte çıkabilecek birçok sorun olduğunu biliyorum. Ama benzeri adımlar atmamanın toplumlara çıkarmakta olduğu sorunları da çok iyi biliyoruz. Neticede benimki sadece bir düşünce egzersizi. İstiyorum ki aklınızda bir soru işareti, yeni bir perspektif ve olasılık belirsin. İstiyorum ki benim söylediklerimi eleştirin. Ben bu eleştiriler ile geri adım atayım, fikrimi değiştireyim ve aranızdan biri daha iyi bir öneriyle gelirse ben dahil hep birlikte onu destekleyelim. Neticede bal arıları kadar her konuda olmasa da bir konuda onlarla amacımız ortak.
Kovanın hayatta kalması ve bizler için hep en iyi yuva olabilmesi. 2021'in sizin ve yuvanız için en güzel, en verimli yıl olması dileğiyle. Bir sonraki videoya kadar. Ciao.